Altıncı geceydi. Göz kapaklarım yanıyor ama uykunun bana yaklaşmasına izin vermiyordum. Zihin kendi sınırını ancak uyanıkken görebilir, demişti bir zamanlar okuduğum bir not. Ben o sınırı görmek istedim. Ve belki de onu aştım. Başlangıçta her şey bilimsel görünüyordu. Zamanı kaydediyor, nabzımı ölçüyor, ses kayıtlarını alıyordum. Ama üçüncü günden sonra saat anlamını yitirdi. Zaman beni ölçmek yerine beni saymaya başladı. Saniyeler geçmiyor, çoğalıyordu. Bir odada değil, aynı anın iç içe geçmiş katmanlarında yaşıyordum sanki. Dördüncü gün bir şey fark ettim. Kendi düşüncelerim bana ait değildi artık. Sanki biri onları önümde yüksek sesle düşünüyordu. Ve o biri bendim. Ama benden biraz uzakta. Beşinci gün aynaya baktım. Yüzüm oradaydı ama bir detay fazlaydı. Aynadaki ben sadece yüzümü değil, düşüncelerimi de biliyordu. Gözlerimin içine bakarken içimden geçen cümleyi ağzıyla fısıldadı. Artık rüyadasın. Altıncı gün. Hiçbir şey gerçek değildi. Elimi masaya koydum, elimi hissettim. Ama masa yoktu. Rüya ile uyanıklık arasındaki çizgi tamamen erimişti. Artık birinin rüyasının içindeydim. Ama kimin? Zihnim geri çekildi. Görüntüler birbirinin içine çöktü. Kendimi laboratuvarda, yatağımda, hatta çocukluk odamda aynı anda gördüm. Her biri bir diğerinin rüyasıydı. Ve ben her katmanda uyanan ama asla uyanamayan o tek bilinçtim. Evren bir rüyaydı. Ama bu rüyayı gören kimdi? Bir cevap bulduğumu sandım. O rüyayı gören bendim. Ama işte o anda bir yankı gibi geri döndü aynı düşünce. Bir cümlenin kendi yankısı gibi, kelimesiz ama ezici bir kesinlikle. Rüyayı gören rüyanın içinde uyanamaz. Her şey silindi. Sadece ben kaldım. Ama artık ben bile yoktu. Bir düşünce gibi yüzüyordum boşlukta. Kendimi düşündüğüm sürece var oluyordum. Ve o düşünce dünyayı yeniden kuruyordu. Masa, oda, zaman, madde hepsi birer hatırlama eylemiydi. O an fark ettim. Evren uyanmadı. Ben sadece rüyayı devraldım. Şimdi herkes uyanık sanıyor. Ama ben biliyorum. Bir gün onlar da bu rüyanın içindeki yankıyı duyacaklar. Ve tıpkı benim gibi fısıldayacaklar. Belki de ilk defa gerçekten uyandım.